Merhaba, bugün sizlerle önemli bir konuyu paylaşmaya geldim. Şimdi bazılarınız şöyle düşünüyor olabilir: güçlü bacakların önemli olduğunu biliyorum ama size özellikle 40'lı, 50'li, 60'lı ve sonrasındaki bizler için bunların ne kadar önemli olduğunu hatırlatmama izin verin. Bacaklar, hareket etmenin bir yolu olmaktan çok daha fazlasıdır. Bunlar, bağımsızlığınızın ve genel refahınızın temel taşıdır. Bacak zayıflığı genellikle yaşlanmanın ilk belirtilerinden biridir ve vücutta daha derin problemlere karşı sessiz bir uyarı sistemi görevi görür. İyi haber şu ki doğru bilgi ve birkaç basit stil değişikliğiyle yaşam boyu bu zayıflamayı tersine çevirebilir ve uzun vadede bacaklarınızı güçlü ve sağlam tutabilirsiniz. Bir an için bir kat merdiveni kolaylıkla çıkmanın nasıl bir his olduğunu hayal edin. Yorulmadan aktif kalın ve attığınız her adımda o sağlam denge hissini hissedin. Bu görüntü sadece bir dilek değil. O, elinizin altında ve ben size onu nasıl elde edeceğinizi göstermek için buradayım. Bu yüzden benimle kalın. Yorumlarda nereden gördüğünüzü belirtmeyi unutmayın. Bu videoyu beğenin ve başarılı olmanıza yardımcı olacak daha fazla ipucu almak için abone olun. Şimdi neden ilk zayıflayan bacaklar olduğundan ve onları güçlü tutmak için neler yapılabileceğinden bahsedelim. Neden önce bacaklar zayıflar? Bir doktor olarak hastalarıma sıklıkla bacakların vücudun sessiz alarm sistemi gibi davrandığını söylerim. Peki neden bacaklar diğer bölgelerden önce zayıflama eğiliminde oluyor? Her şey onların benzersiz işlevlerine ve her gün kendilerine uygulanan önemli taleplere bağlıdır. Bacaklar vücuttaki en büyük ve en güçlü kaslardan bazılarını içerir. Quadriceps, diz arkası kasları, kalça kasları ve baldırlar. Bu kaslar tüm ağırlığınızı destekler, vücudunuzun dengede kalmasına yardımcı olur ve hareket etmenizi sağlar. İster sokakta yürürken, ister merdivenleri çıkın, ister en sevdiğiniz sandalyeden kalkın. Bu zorlu iş yükü nedeniyle bacak kaslarının sürekli bir besin kaynağına ihtiyacı vardır. Diyetiniz yüksek kaliteli protein, kalsiyum ve D vitamini gibi temel bileşenleri içermiyorsa, bu kasları en iyi durumda tutmak için gerekli egzersize ek olarak etkiyi ilk hisseden genellikle bacaklarınızdır.
Zamanla kontrol edilmezse bu durum gözle görülür zayıflığa ve hareket kabiliyetinin azalmasına neden olabilir. Bir diğer önemli faktör sarkopeni veya kademeli kas kütlesi kaybıdır. Genellikle 30 yaşında başlar ve yıllar geçtikçe hızlanır. Özel bakım olmadan sarkopeni hareketliliği azaltabilir, denge sorunlarına neden olur ve düşme riskini artırır. Bu da yaşam kalitesini önemli ölçüde etkileyebilir. Yaşlandıkça önemi artan bir şey. Belki de en şaşırtıcı gerçek, bacak kuvveti ile uzun ömür arasındaki yakın ilişkidir. Araştırmalar, daha güçlü bacaklara sahip kişilerin daha uzun ve daha sağlıklı yaşama eğiliminde olduklarını gösteriyor. Güçlü bacaklar, kan dolaşımını teşvik eder, kalp fonksiyonlarını iyileştirir ve diyabet ile kalp hastalığı gibi kronik hastalıkları önlemeye yardımcı olan aktif bir yaşam tarzı sürdürmenize olanak tanır. Ancak önemli bir noktada ısrar edeyim. Zayıflama, bacakların sarkması, yaşın kaçınılmaz bir sonucu değildir. İyi beslenmeye odaklanan birçok hastanın inanılmaz derecede iyileştiğini gördüm ve yaşam tarzınızdaki basit ve sürekli değişikliklerle bu mümkündür. Bir sonraki bölümümüzde hangi süper yiyeceklerin size yardımcı olabileceğini keşfedeceğiz. Yaşınız ne olursa olsun bacaklarınızı mükemmel durumda tutun. Daha güçlü bacaklar için süper gıdalar. Bacaklarınızı güçlü ve sağlıklı tutmak söz konusu olduğunda diyet önemli bir rol oynar. Bazı gıdalar kasların büyümesi ve en iyi şekilde çalışması için ihtiyaç duyduğu besinleri sağlar. Uygun fiyatlı 3 süper yiyeceğe daha yakından bakalım. Erişilebilir ve avantajlarla dolu. Yumurta, kas gücü için eksiksiz paket. Yumurta, doğanın en mükemmel besinlerinden biridir ve mükemmel bir yüksek kaliteli protein kaynağıdır. Proteinler, kas onarımı ve bakımı için çok önemlidir. Özellikle de her gün çok çalışan büyük bacak kasları. Yumurta, proteinin yanı sıra kemik sağlığı ve kas fonksiyonu için gerekli olan D vitamini de içerir. D vitamini, vücudun kalsiyumu emmesine yardımcı olarak kemikleri güçlendirir ve onlara bağlanan kasları destekler. Ancak hepsi bu kadar değil. Yumurta, aynı zamanda güçlü bir antioksidan olan selenyum da içerir. Kas hücrelerini hasara karşı korur ve egzersiz sonrası iyileşmeyi hızlandırmaya yardımcı olur. Çünkü çok yönlüdürler. Haşlamayı, karıştırmayı, buğulamayı veya sebzeli omlet yapmayı düşünün. Ispanak gibi besinler açısından zengin olan yumurtaları tanıtmanın basit bir yoludur. Diyetinizde daha fazla kas dostu beslenme.
Ispanak, eski savaşçıların sırrı. Ispanağın güçlendirici bir gıda olarak uzun bir geçmişi vardır. Bazıları klasik çizgi film karakteri Temel Reis'i bile hatırlayabilir. Anında güçlenmek için bir kutu ıspanak açan. Belki abartı olabilir ama ıspanak, kas fonksiyonlarını destekleyen pek çok besin içerir. Örneğin demir, kasların yeterli oksijen almasını sağlar. Düzgün çalışması ve hızlı bir şekilde iyileşmesi için. Magnezyum, kasların gevşemesine, krampların azalmasına ve esnekliğin artmasına yardımcı olur. Konfor ve güvenle hareket etmek isteyen yaşlı insanlar için iki temel faktör. Ispanak aynı zamanda vitamini açısından da zengindir. Kalsiyum emilimini artırır ve kemik yoğunluğunun korunmasına yardımcı olur. Güçlü kemikler, güçlü kasların temeli olduğundan bu özellikle önemli bir avantajdır. Ispanağı bir miktar sarımsak ve zeytinyağıyla soteleyebilir veya meyveli smoothie'ye karıştırabilirsiniz. Her iki durumda da günlük yemeklerinize lezzetli ve kullanışlı bir katkıdır. Muz, doğanın enerjisi. Muz, pillerinizi şarj etmenin hızlı ve lezzetli bir yoludur. Krampları önlemeye yardımcı olan, kas fonksiyonu için gerekli bir mineral olan potasyum açısından zengindirler. Ayrıca size anında enerji veren doğal karbonhidratlar da sağlarlar. Antrenmandan önce atıştırmalık olarak veya antrenman sonrasında gücü yeniden kazanmak için mükemmeldir. Muz, hemoglobin üretimini artıran B6 vitamini ile doludur. Kaslara kan akışını iyileştirir ve iyileşmeye yardımcı olur. Muzların tadını çıkarmanın kolay yollarını arıyorsanız, onları yulaf ezmesi şeklinde kesmeyi deneyin. Bunları smoothie'lere karıştırın veya bir çorba kaşığı badem ezmesiyle birlikte tüketin. Bu üç süper yiyeceği yumurta, ıspanak ve muz rutininize ekleyin. Bacaklarınızı güçlendirmek için oyunun kurallarını değiştirebilir. Düzenli aktivite ile birleştirildiğinde temel besinleri sağlarlar. Alt bedeninizin güçlü kalması gerekiyor. Şimdi sessizce sizi zayıflatabilecek bazı yaygın alışkanlıklara geçelim. Kas gücünüzü ve bunları nasıl düzeltebileceğinizi öğrenin. Kasları zayıflatan yaygın alışkanlıklar. Çoğu zaman kas zayıflığı aniden ortaya çıkmaz. Bu genellikle alışkanlıkların hızlandırdığı aşamalı bir süreçtir. Bize zarar verdiklerinin farkında bile değiliz. İyi haber şu ki, bu alışkanlıklar biraz dikkat ve çabayla tersine çevrilebilir. Üç tipik suçluya ve onlara nasıl hitap edileceğine bakalım. Hareketsiz bir yaşam tarzı.
Masa başında veya kanepede televizyon izleyerek saatlerce oturarak vakit geçiriyorsanız ya da uzun süre uzandığınızda kaslarınız körelmeye başlar. Bu, zamanla kullanılmama nedeniyle zayıflayacakları ve küçülecekleri anlamına gelir. Ayrıca uzun süreli hareketsizlik bacaklardaki kan dolaşımını azaltır. Sertliğe, daha az esnekliğe ve artan osteoporoz riskine yol açar. Basit bir çözüm, hareketi günün düzenli bir parçası haline getirmektir. Her saat başı kalkın, esneyin, evde veya ofiste dolaşın veya biraz temiz hava almak için dışarı çıkın. Bahçecilikten hoşlanıyorsanız bitkilerinizle daha fazla zaman geçirin. Müziği seviyorsanız en sevdiğiniz şarkıyı açın ve birkaç dakika dans edin. Bu küçük, sık aktivite aralıkları ayaklarınızın üzerinde kalmanıza ve bacaklarınızı aktif tutmanıza yardımcı olabilir. Yetersiz protein alımı. Pek çok insan, özellikle de 40 yaşın üzerindekiler, günlük olarak yeterli miktarda protein tüketmiyor. Protein, kasların yapı taşıdır. Bunu arabadaki benzin gibi düşünün. O olmadan kaslarınız kendilerini onaramaz, yeniden inşa edemez ve en iyi şekilde performans sergileyemez. Diyetinize yağsız et, kümes hayvanları, balık, yumurta, baklagiller ve tofu eklediğinizden emin olun. Hatta protein karışımları veya barları bile arayabilirsiniz. Ancak etiketleri okuduğunuzdan emin olun ve yüksek kaliteli, düşük şekerli seçenekleri tercih edin. Dehidrasyon. Bu şaşırtıcıdır. Kaslarımızın %75'i sudan oluşur. Bu, yeterince sıvı içmezseniz kaslarınızın düzgün çalışamayacağı anlamına gelir. Dehidrasyon, kramplara, yorgunluğa ve egzersiz sonrası iyileşme süresinin uzamasına neden olabilir. Günde en az 8 bardak su içmeye çalışın. Sade su size sıkıcı geliyorsa içine limon dilimleri katabilirsiniz. Daha ferahlatıcı hale getirmek için nane veya salatalık yaprakları ekleyebilirsiniz. Ayrıca salatalık ve karpuz gibi su içeriği yüksek besinler de beslenmenize harika bir katkı olabilir. Bu alışkanlıklara değinmek yalnızca gücünüzde değil, aynı zamanda enerji seviyeniz ve genel sağlığınız hakkında da etkilidir. Daha sonra bacaklarınızı güçlendirmenize yardımcı olabilecek spesifik egzersizleri keşfedeceğiz. Dengeyi geliştirmek, özellikle yaşlandıkça bağımsız kalmanın iki temel faktörüdür.
Bacak kuvvetini ve dengesini geliştirmeye yönelik egzersizler, beslenme ve yaşam tarzı düzenlemeleri sağlıklı bacakların temelini oluşturur. Ancak belirli egzersizler ilerlemenizi hızlandırabilir. Ve endişelenmeyin. Faydalarını görmek için yoğun bir spor dersine kaydolmanıza veya maraton koşmanıza gerek yok. İşte evde uygulayabileceğiniz birkaç basit egzersiz. Sandalyede çömelme. Sandalye squatları, uyluk, kalça ve kalçaların büyük kaslarını test etmenin yumuşak ama etkili bir yoludur. Bunu yapmak için ayaklarınız omuz genişliğinde açık olacak şekilde sağlam bir sandalyenin önünde durun. Dizlerinizi ayak parmaklarınızın üzerinde hizalayarak kendinizi yavaşça neredeyse oturma pozisyonuna indirin. Daha sonra başlangıç pozisyonuna dönmek için topuklarınızı itin. Bir set için 10 ila 12 tekrarla başlayın. Güçlendikçe tekrar sayısını artırabilir veya ikinci bir set ekleyebilirsiniz. Bu sandalye squatları kalkmak için ihtiyacınız olan fonksiyonel gücü geliştirmenize yardımcı olacak. Oturma pozisyonundan daha kolay bir şekilde çıkmak, zorlaşana kadar sıklıkla hafife aldığımız günlük bir görevdir. Topuk kaldırma. Topuk kaldırma, gücü artırırken baldırları hedef alır ve düşme riskini azaltmaya yardımcı olabilecek ayak bileği stabilitesini geliştirir. Ayaklarınız kalça genişliğinde açık olacak şekilde kendinizi destek için bir sandalyenin veya tezgahın arkasına konumlandırın. Yavaşça ayak parmaklarınızın üzerinde durun, topuklarınızı yerden kaldırın ve kendinizi tekrar yere indirin. Bir sette 15 veya 20 tekrarla başlayın. Zamanla 2 veya 3 sete ilerleyebilir, hatta ekstra bir zorluk için her seferinde bir adım atmayı deneyebilirsiniz. Step up. Step up'lar pratik bir egzersizdir çünkü merdiven çıkma gibi gerçek hayattaki hareketleri taklit ederler. Sağlam bir basamağa veya platforma ihtiyacınız olacak. Bir ayağınızı basamağa koyun ve diğerini yukarı kaldırın. Kendinizi dikkatlice aşağıya indirin ve bacaklarınızı değiştirin. Her bacak için 10 tekrarla başlayın. Bu egzersiz uyluklarınızı güçlendirir ve dengeyi geliştirir, dengenizi kaybetmeden günlük aktivitelerle başa çıkmanıza yardımcı olur. Oturarak bacak kaldırma. Ayakta egzersiz yapmakta zorlanıyorsanız veya rutininize çeşitlilik katmak istiyorsanız, oturarak bacak kaldırma mükemmel bir seçenektir. Ayaklarınız yere düz basacak şekilde bir sandalyeye dik oturun.
Bir bacağınızı yere paralel olana kadar yavaşça uzatın. Birkaç saniye orada tutun, dörtlü kaslarınızdaki gerilimi hissedin ve sonra tekrar indirin. Bacak başına 10 ila 15 tekrar yapın. Bu egzersiz eklemleri yormaz ve uylukların ön kısmını güçlendirmeye odaklanır. Tek ayak üzerinde denge. Yaşlandıkça düşmeleri önlemek ve bağımsızlığı korumak için iyi bir denge hayati önem taşır. Başlamak için dengeyi sağlamak için bir duvara veya sandalyeye tutunun. Bir ayağınızı yavaşça yerden kaldırın, diğer ayağınızın üzerinde dengeyi sağlayın. Bacaklarınızı değiştirmeden önce bu pozisyonu 10 ila 30 saniye tutmaya çalışın. Rahatlaştıkça hiçbir şeye tutunmadan yapmayı deneyin. Hatta dengenizi daha da zorlamak için kaldırdığınız ayağınızı biraz hareket ettirin. Direnç bantlarıyla yapılan egzersizler. Streç bantlar, bacaklarınızı güçlendirmenin çok yönlü ve düşük etkili bir yoludur. Bandı etrafta tutarak bacak uzantıları yapabilirsiniz. Sağlam bir nesnenin bileğin etrafına sarılmasıyla bandın direncine karşı bacağınızı öne doğru uzatın. Ayrıca bacak kıvırma, yanal kaldırma veya kalça kaçırma hareketleri de yapabilirsiniz. Bu hareketlerin tümü bacağın farklı bölgelerine yöneliktir. Direnç bantları eklemlere karşı naziktir ve aynı zamanda kasların uyum sağlaması ve güçlenmesi için yeterince zorlu bir mücadeleyi temsil eder. Egzersizleri rutininize dahil edin. En iyi sonuçları elde etmek için bu egzersizleri günde 3 ila 4 kez yapmayı deneyin. Haftada iyileşmek için kaslarınıza en az bir gün dinlenme verin. Güç kazandıkça tekrar ve set sayısını kademeli olarak artırın. İlk kez egzersiz yapıyorsanız veya tıbbi bir sorununuz varsa, değişikliklerle ilgili rehberlik için bir sağlık uzmanına danışın. Tutarlılığın anahtar olduğunu unutmayın. Zaman içindeki istikrarlı ilerleme en uzun süreli faydaları sağlar. Bonus ipucu, iyileşme için esnetmeler. Antrenman sonrası esnemenin önemini her zaman vurgularım. Baldırlarınızı, hamstringlerinizi, dörtlü kaslarınızı ve kalçalarınızı esnetmek için sadece birkaç dakikanızı ayırın. Ertesi gün nasıl hissettiğiniz konusunda büyük bir fark yaratabilir. Esneme esnekliği artırır, kas gerginliğini azaltır ve vücudun soğumasına yardımcı olur. Nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız bazı basit hareketler başlangıç için harikadır.
Umarım bu daha derin bakış ve bacakların güçlendirilmesi hem bilgilendirici hem de ilham verici olmuştur. Başlamak için asla geç olmadığını ve ne kadar küçük olursa olsun her çabanın işe yaradığını unutmayın. Sizi daha parlak bir yola sokabilir. Sadece birkaç dakikalık günlük egzersizin bile zaman içinde önemli bir etkisi olabilir. Peki neden ilk adımı hemen şimdi atmıyorsunuz? Ayağa kalkın, gerin, bir bardak su almak için mutfağa gidin ve momentumun sizi ileriye taşımasına izin verin. Bu materyali faydalı bulduysanız lütfen beğenin, kanala abone olun ve arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşın. Nereden ayarladığınızı belirten aşağıya bir yorum bırakmayı unutmayın. Daha iyi sağlığa kendini adamış çok çeşitli yerleri ve insanları görmeyi seviyorum.